Gaziantep'te yatırımlarınıza değer katan KFB İnşaat, Mersin yolcularını sunar.
Mersin Yolcuları.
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 Mersin Yolcuları. Mersin Yolcuları.
Mersin Yolcuları.
Mersin Yolcuları.
Mersin Yolcuları.
Mersin Yolcuları. Selamlar, sevgiler efendim, sayın seyircilerimiz. Mutluluk her zaman güzel şey. Hakikaten hepimiz isteriz ki doğduğumuz günden ta ebediyete kadar gülelim, eğlenelim, ailemizle birlikte olalım, çocuklarımız olsun, askere gönderelim, kızlarımız olsun, damatlarla beraber böyle onlara villalar varsa tabii alalım, evler alalım. Böyle güzel Mersin gibi güzel yerlere gönderelim, tatil yapsınlar. Böyle biz de geldik, tatil yapıyoruz. Allah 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 Allah. İçtik. Evet, görüyorsunuz efendim. Her taraf masmavi deniz. Süper bir yer bu güzel. Mersin'imizin güzel mekanları. Bakın her şey. Kimisi balık tutuyor. Kimisi orada eğleniyor. Hepsi bir arada efendim. Biz de geldik bu güzel mekana, güzel yere. Program 2 diyoruz efendim. Program 1 geçti. Şimdi 2'ye geldik. Mersin Yolcuları Gökhan Güney'le beraber Yunus Bülbül sizlere böyle güzel vakitler geçirecek. Şarkılar, türküler, skeçler kimi zaman böyle güldüreceğiz, kimi zaman da hüzünlendireceğiz. Çünkü mikrofonu uzattığımız kişi kim bilir neler anlatacak bize. Ya güldürecek ya da hüzünlendirecek. Onun için sürprizlerle dolu Kanal 33'te her cuma, cumartesi, pazar sizinle beraberiz. Program 2, yallah!
Mersin Yolcuları.
Mersin Yolcuları.
Mersin Yolcuları.
Herkes hayal eder,
KFB yaşatır.
Yaşatır çünkü bütün aileler böyle güzel yaşaması için KFB'yi tercih eder.
KFB.
Evet.
Evet.
Kalitede öncü, dalında lider.
Kalitede öncü, dalında lider. Ben tasdik ediyorum.
Kim? Kim?
KFB.
KFB İnşaat.
İnşaat deyince KFB.
Evet, kalite. Evet, selamlar, sevgiler. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep'in gülü KFB yarim. KFB demek kalite demek. Kalite demek KFB demek. KFB inşaatta Antep'te bir numara, dalında lider kesinlikle. Evet efendim, herkes hayal eder ama fakat velakin KFB yaşatır, yaşatır. Hem de en mutlu anları ailenizle birlikte Gaziantep'te en güzel şekilde yaşatır. KFB ile daima hayat boyu mutlu olun, mutlulukla yaşayın ve bir başka aileye bizi tavsiye edin ki o ömür boyu KFB İnşaat'tan mutlu olun efendim. Evet, KFB demek inşaatın en alasını, evlerin en mükemmelini yapan tek kuruluştur. KFB demek güven, huzur ve mutluluk demek. KFB İnşaat, KFB İnşaat. Antep'te bir numara evelallah. Dalında her zaman lider. Kim? KFB İnşaat. Evet efendim. Bizim Kadir Bezek Baba hakikaten aslan gibi böyle en güzel şekilde çarpmadan, çırpmadan arzu edileni, anlaşma neyse onun daha ilerisine gidip en güzel şekilde evi teslim eden tek bir süper bir işi bilen tek adam Kadir Bezek kardeşim. Buradan onu kutluyoruz efendim. Gaziantep Karataş Akkent, kaliteli malzeme, kaliteli işçilik, sitelerimiz Larimar, Şehri Vadi, KFB Kent sitesi, Marsilya sitesi, stüdyo daireler 800 daireden oluşuyor efendim. Bugüne kadar 3000 aileyi ev sahibi yaptık. 3000 aile az değil efendim. Daha da bu 6, 7, 8, 10 olacak inşallah. Sizlerin böyle katkılarıyla, güzellikleriyle, söylentileriyle, mutluluğunuzla KFB daha da büyüyecek. Evet efendim, bugüne kadar öyle dediğimiz gibi yapıp mutlulukla huzurlu oturan ailelerin, herkes ev sahibi yapıp mutlulukla huzurlu oturan ailelerin göz bebeğidir KFB İnşaat. KFB Rezidans, kat bahçeli, Royal Rüya sitesi. Royal Rüya sitesi 2+1, 3+1, 4+1 lüks daireler ve dükkanlar. Adresimiz Primal Çapraz karşısında Sayın Kadir Bezek yönetiminde. En güzel yönetim Kadir Bezek'in yönetimi. Telefon 444 80 63 444 80 63 altta görüyorsunuz. Yazılı adresimiz, telefonumuz okuyacaksınız efendim. Evet, bu güzel güzel KFB inşaatı lütfen kaçırmayın. Görün, tavsiye ediyorlar. Siz de edeceksiniz herkese. Çünkü herkes hayal eder, KFB yaşatır. KFB İnşaat kalitede öncü, Gaziantep'te bir numara.
KFB yaşatır.
Yaşatır çünkü bütün aileler böyle güzel yaşaması için KFB'yi tercih eder.
KFB.
Evet.
Evet.
Kalitede öncü, dalında lider.
Kalitede öncü, dalında lider. Ben tasdik ediyorum.
Kim? Kim?
KFB.
KFB İnşaat.
İnşaat deyince KFB.
Evet, kalite. Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi. 7, 8, 9, 10, 11 derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi. Dedi.
Geldiniz.
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz patron çalışıyor.
Teşekkür ediyorum.
Ramazan Baba kendisi çalışır.
Sağ olun.
Yıllar önce Adana'da bizi konuk etti. Şarkı söyledi gazinosunda. O zaman çocuğu küçüktü, şimdi büyümüş. Kaç yaşında oldu?
Şu anda 30 yaşında efendim.
Maşallah. Sen de 31.
Benim yaşım <laughs> ondan genç.
33 içer.
<laughs> 33 hiç eleme.
İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Kebap yemeye mi geldin?
Evet.
İyisin. Buna çıkar bunu göster. Nerelisin?
Urfa.
Her zaman geliyor musun buraya?
Her zaman İyidir.
Nasıl bir adam bu adam? Bomba değil mi? Evet. Kebap yemeye mi geldiniz efendim?
Evet.
Ne yiyeceksin?
Kıyma.
Sen ne yiyeceksin?
Kebaplar güzel, mekan güzel. Buralarda dolanıyoruz işte, ne kısmet olursa.
Abi Adana yiyeceğiz, Adana yiyeceğiz abi, Adana yiyeceğiz. Güzel bir yer abi, geldik, hoş geldik. İyi, iyi karşıladılar, Allah razı olsun.
Cimbomluyuz he?
Ha.
Adanalı.
O zaten kaçmaz abi ya. Sarı kırmızı, sarı kırmızı.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Oğlum ben Fenerbahçeliyim de.
Evet.
Asla Fenerbahçeli ya.
Bu Fenerbahçeliymiş canım.
Seni seviyoruz Yunus abi.
Sağ ol abi, sağ ol. Sen?
Ne ben?
Sen de mi Cimbomlusun?
Aynen, ben de Cimbomluyum.
Ama bu Adana Spor birinci ligde.
Sen hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Beşiktaş mı?
Fenerbahçe, Galatasaray, hepsi.
Babamın takımı, Allah'ını seveyim. Babamın
Ramazan abi hangi takım?
Ben takım tutmuyorum, ekmek takımıyım.
Bravo aslansın. Devam et baba.
Teşekkür ederim.
Devam et. Evet. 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 Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz. Güzel, güzel bir mekan burası. Ramazan abimizin mekanı. Yıllar önce biz onu Adana'da tanıdık. Adana'da bizi sahneye çıkarttı. Rahmetli Müslüm Baba ile beraber. Buraya geldim. Ben dedi seni tanıdım biliyor musun? Kaç yıl önce biz beraberdik. Nerede dedim? Adana'da dedi. Allah Allah dedim. Anlattı, oteli de anlattı. Ve bugün burada olduk efendim. Evet, Ramazan. Ramazan abimiz güzel bizim Kız Kalesi'nde güzel bir mekanı var burada. Tava, lahmacun, her şey ne istiyorsan var burada. Değil mi baba? Otopark, restoran, kasap fırın, otopark, bonfile, Adana kebap, kuşbaşı, beyti, ciğer kebap, tavuk kebap, kemiksiz tavuk, her şey burada var. Nerede? Bizim Ramazan kardeşimizin bu güzel mekanında. Şimdi göreceğiz içeride nasıl pişiriyor, nasıl ediyor, hepsini tek tek gösterecek bize kim? Tabii ki Ramazan Baba.
Mutluluktan uçuyordum, dur biraz dur dinle dedi.
Beleş olmaz mutluluklar canımcım. Her şeyi garanti isterim ben aşkım.
Banka mı
Bir gün gelir belki benden bıkarsın.
Bıkmam.
Niye olmasın? Olabilir. Sıkılırsın.
Sıkılmam.
Üstüme her şey bitsin.
Yapmam.
Kocacığım.
Bitmez.
<laughs>
Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi.
Sayın seyirciler görüyorsunuz. Ramazan abi tantuniyi hazırladı bize şimdi. Bu kaç kişilik tantuni abi?
Bu şu anda 5 kişilik efendim.
5.
Evet.
Bunu ısıtıyorsun tabii ekmeği, değil mi?
Tabii bunu ekmeğini avcarlıyoruz, hazırlığını yapıyoruz.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi.
Mersin özel tantunisi bu. Mersin bölgesinin, yöresinin
Adam yıllardır bu işi yapıyor, yorulmamış. Helal olsun.
Teşekkür ediyorum.
Kaç sene önceydi o?
1986'dan beri bu mesleği yapıyorum. Bunu icra ediyorum.
Allah'ını seveyim. Peki o gazino işi kaçtaydı?
Mesleğim bu yani. 1987, 88, 96'ya kadar.
Müslüm Baba'yla bizi kaçta çıkartmıştın?
93 yılında.
Vay! Sayın seyirciler, rahmetli Müslüm Baba o zaman toprak gibi ezdin, beni kül ettin derdi.
Aynen öyle.
Kullarına beni oyuncak ettin derdi rahmetli. Ve şimdi de tabii unutmuyoruz onu.
Allah toprağını bol etsin.
Her yerde şarkıları çalıyor. Herkes şarkılarını söylüyor onun.
Evet, doğrudur.
Şimdi burada ne yapıyoruz?
Burada Adana kebap yapıyoruz, kuşbaşı yapıyoruz, ızgaranın her çeşidini yapıyoruz.
Şöyle bir
Balığına varana kadar hepsini yapıyoruz yani.
Evet.
Gördüğünüz gibi mesleğimizi burada, bu bölgede icra ediyoruz. Akdeniz'e getirmişiz yani.
Evet, baba da maşallah ne güzel. Merhaba baba.
Merhaba abi.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ramazan babayla aran iyi mi?
Ramazan babayla aramız iyi ya. Ara sıra kavga dövüş etsek de aramız iyi yani.
İyi değil mi?
He.
Allah'ını seveyim senin. Adanalıyız efendim.
Adanalıyız, Allah'ın adamıyız ya.
Haydi bakayım. Kaç çocuk var?
Benim iki oğlum var.
Allah bağışlasın. Senin kaç tane oldu?
İki tane.
İki.
İki oğlan var evet. Ellerinizden öper.
Allah bağışlasın. O oğlan hangisiydi?
Benim büyük oğlan o şu anda devlet memuru. En büyük oğlumdur.
Helal olsun.
Sizinle beraber resimleri çeken, çekilen.
Allah bağışlasın. Hani resim bulamadın onu?
Adana'da gidemedik yani.
Vallahi
Yoksa getirirdim yani. Sizin de sağ olun.
Şimdi bize de birer dürüm yap da Gökhan Güney'le yiyelim onları.
Tabii. Tabii. Afiyet olsun, yapacağız.
Orada oturuyor orada. Şimdi bu bitmiş, hazır.
Bu bitmiş evet. Bir iki dakika sonra bitecek yani.
2 dakika sonra müşterinin önünde olacak.
Bitecek. Aynen öyle. Aynen doğru.
Evet, evet görüyorsunuz efendim.
Abi şunlara bir salata ver.
Biliyorsunuz efendim, Mersin'de tantuni meşhur.
Evet.
Bu da Mersin tantunisi bizim ustamızın elinde. Bir de Antepliler bunu kavurma yaparlar biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Baba nasılsın baba?
Teşekkür.
İyi misin?
İyiyim valla.
Şöyle gel bak şöyle. Ha. Ne yapıyorsun burada?
Burada kasaplık yapıyorum.
Kasaplık.
Evet.
Babanın kasabı mısın sen?
Evet.
Aran iyi mi onunla?
İyidir, iyi.
Vallahi.
Vallahi.
Nerelisin?
Urfalıyım.
Urfa. Var mı Urfa şarkısı ağzında?
Yok.
Vallahi. Ama Ramazan abi diyor ki varmış.
Yok yok.
Yok mu?
Onda var, bende yok.
Onda var mı? <laughs> İyi oldu efendim. Ramazan, evet Ramazan abimizin bu güzel mekanı Kız Kalesi'nde böyle Silifke'ye giden yolun sağ tarafında herkesin bildiği bir yer. Farkı var, her güzelliğe sahip, lezzet süper ve midenizin tek dostu neresi? Bizim Ramazan abimizin yeri efendim, güzel mekanı. Değil mi efendim?
Doğrudur efendim.
Neler yapıyorsun burada? Sabahları kaçta açılıyor burası?
Sabahleyin saat 7'de faaliyetteyiz. Hemen hemen 24 saat açığız yani. Bütün hizmetlerimizi veriyoruz evet.
24 saat. Sen yoksun, ne yapıyorsun 24 saat?
Ben yokum ama olanlar var yani. Yerimi boş bırakmayan insanlar var yani.
Var değil mi? Helal olsun.
Ekibimiz kuvvetli yani.
Ama senin idarende tabii.
Tabii mutlaka kesinlikle öyledir. Hijyenlik bir şekilde çalışmamıza devam ediyoruz.
Aile şirketi burası efendim.
Aynen.
Yengeyle beraber, çocuklarıyla beraber burayı oturtturmuş 24 saat.
Teşekkür ediyorum.
Tabii yalnız yazın değil mi burada?
Ben sadece yaz sezonunda buradayım.
Evet.
Kış sezonunda Adana'da aynı işimizi devam ediyoruz. Aynı şekilde faaliyet, aynı iş, evet.
Aynı iş mi? Allah kuvvet versin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Gelecek nesillerin devamına diliyoruz. Herkesin böyle daha güzel şeyleri icra etmelerini bekliyoruz.
Aynen tabii ya. Evet, görelim efendim kebapları.
Nefes gibi içimdesin, hem canımsın hem gülümsün. Nefes gibi içimdesin, hem canımsın hem gülümsün.
Evet sayın seyirciler, burada Kız Kalesi'nde bu güzel mekana Ramazan abimizin böyle hazır. Her zaman gelip alıyorsunuz. İçeride pişirtip veriyoruz size tava ne istiyorsanız değil mi efendim? Evet. Lahmacun. Lahmacun da yapıyor mu? Pirzola, her şey yapılıyor.
Kavurma, kebap, şiş kebap, vallahi her şey var.
Efendim? Vallahi. Vay sen Urfalım senin be. <laughs> Hadi.
Büyük aşkım sevgilimsin, biliyorsun can yoldaşım.
Ustam nasılsın ustam?
Teşekkür ederim. Sağ olun Gökhan Bey. Hoş geldiniz.
Ramazan ustam yüklemiş gidiyordu. Nereye hayırdır?
Vallahi müşterilerim oturuyor, onlara hizmet yapıyorum.
He, al oğlum sen bunu al götür.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler önce onu söyleyeyim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Burada böyle yolun hemen ucunda çok şık, çok güzel bir yerim var.
Çok sağ olun.
Çok süper bir yer. Şöyle geç, şöyle geç hocam. Sen, ha. Evet. Dükkanımızın ismi çok güzel, Otopark Restoran.
Otopark Restoran.
Bir de bir şey daha okudum. Şurada bir şey yazıyordu. Beyaz Gül değil mi? Beyaz Gül, Beyaz Gül.
Evet.
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarım giymiş beyaz aziye, en büyük cimbom. Yarım giymiş beyaz aziye, cuma namazından gelir. Arkadaşlar en büyük cimbom diyorum, sesin çıkmıyor la.
Evet. Ustam nasıl gidiyor? İşler nasıl?
İyidir abi, çok şükür. Bu sene biraz kritik durumlar yaşıyoruz.
İyi değil mi? Bu abi kritik işte görüyorsun abi, bir sürü güzel kötü şeyler var yani ama çok şükür düzeliyor, düzeliyor.
Evet, ortam iyi değil yani, piyasa dengesizleşti. Evet. İnşallah düzelir yani, bizim de umutlarımız öyle yani.
Düzeliyor. Ben inanıyorum ki bak şimdi bu halkın bu kadar her şeye böyle masaya vurması hükümeti daha iyi şeye sevk edecek.
Evet, evet.
Ha diyecekler ki halk en büyük halk. Her şey halkın elinde bak. Resmen halk yumruğunu vurdu. İnan ki yoksa var ya ortalık gitmişti şimdiye kadar.
Tabii mutlaka, evet.
Allah'ımıza şükürler olsun ki böyle bir olay olmadı.
Çok şükürler.
Çünkü dünyanın en kötü şeyi darbedir.
Evet, evet.
Yani çünkü demokrasi temelli gidiyor.
Allah kimsenin başına getirmez. Evet.
Onun için çok şükür her şey çok iyi gidiyor. Ama düzelecek inşallah.
İnşallah, inşallah.
Senin yaptığın lezzet şeyini karşılığını alır bence.
İnşallah.
Peki başka bir şey söylemek ister misin?
Yok, şu anda sadece Türkiye'nin insanların huzur ve refah içerisinde yaşamalarını istiyoruz. Başka da hiçbir şey istemiyoruz yani.
Evet.
İnşallah bir an önce bu ortam düzelir. Bütün dost, eş, akraba, esnaflarımızın hayatı pekişmiş olur yani.
İnşallah.
Tek dileğimiz budur yani.
İnşallah. İnşallah.
Sizleri de bu arada görmekten gurur duyuyoruz.
Çok sağ ol. Sağ ol.
Buraya kadar yoruldunuz, geldiniz.
Senin gazino mazino vardı değil mi? Nerede?
Benim gazino vardı. Adana'da.
Ha Adana'dayız.
Ben Luna Park'taydım. Evet.
Ha. Aa, bizim İbrahim abinin.
1986'dan beri, evet. <laughs> Evet.
Allah rahmet eylesin.
Benim orada, evet, aynen öyle de.
İbrahim Önü'nün orada.
Allah rahmet eylesin.
Ya ben orada çalıştım çok biliyor musun? İbrahim abi de.
Siz zaten programa gelmiştiniz yani.
He he.
Biliyorum yani, evet. Çok sanatçılar geldi.
Çocukları ne yapıyor? İyiler mi?
Çocuklar şu anda aynı işe devam ediyorlar.
Luna Park yine.
Luna Park'a devam, evet.
İyi güzel.
Aynı şekilde devam ediyorlar onlar.
Güzel.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Hayırlısı olsun. Peki Allah hayırlı iş versin abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah sizlere de versin.
Tamam. Peki. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi misin?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Nerede gördün abi?
Yani ben o zaman Tarık Avcı ile Mısır Çarşısı'nda gördüm. Alışverişe gelmiştiniz.
He, doğrudur.
Çok oluyor ama, çok oluyor.
Doğru doğru. Çok yıllar önce, yıllar önce. Peki abi eline sağlık. Bu ciğer şimdi gidecek.
Teşekkür ederim. Evet, porsiyon olacak.
Evet çok güzel.
Üç çeşit salata veriyoruz yanında.
Oh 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 ne güzel.
Ezme salata, sumaklı soğan.
Ne güzel.
Bir de yeşil.
Topkapi, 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 kapi, kapi. Topkapi لحلت لها دنيا güzeli şaha عيشة فيا وأهلا وسهلا تعال. كل يوم أنا مشتاق، وكل يوم أنا مشتاق، وكل يوم أنا مشتاق، وكل يوم أنا مشتاق. وأحلى محلى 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 توبكابي.
Topkapi, Topkapi, kapi, kapi. ومحلى محلى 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 Topkapi, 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 kapi, kapi. İstanbul'un kızları gezerler hep barları, çekilmiyor nazları gel. Her gün bekliyorum, her gün özlüyorum, her gün bekliyorum, her gün özlüyorum. Ne güzel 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 ne güzel. Topkapi, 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 kapi, kapi. ومحلى محلى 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 محلى.
Gaziantep'te yatırımlarınıza değer katan KFB İnşaat, Mersin yolcularını sundu.
Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi. Yedi, sekiz, dokuz, 10, 11 derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi. Yedi, sekiz, dokuz, 10, 11 derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Neden dedim, neden durdum? Dedi ki biraz yoruldum. Dedim yolun başındayız. Dedi.